Bunlar kalan son mantarlar, kurtlanmışlar. Bu da gitmiş tabi. Şuna bakalım. Bu da büyük ihtimal bozulmuş. Evet, güzelce kurtlanmış. Bakın şu çam dalının altında sıkışıp kalmış mantarlar. İşte bozulmuşlar. Buraya gelmeyeli üç hafta oldu. Hatta az önce mantarlar buldum birkaç tane. Yine balkadın mantarıydı. Onlar kurumuşlar iyice. Bu dönemde bile çok kurak bir hava var. Şöyle baktıkça bulduğumuz sıranın devamında karşımıza çıkan mantarlar. İçlerinden birkaç tane sağlam bulabilir miyiz? Şu mantarları göreceğimi hiç ummazdım. Sadece bir üç hafta öncesinden birkaç tane küçük mantar bırakmıştık buralarda. Az önce onları gördüm. Onlar tamamen kurumuş, bozulmuş. Havalar yağmurlu olsaydı sağlam olabilirlerdi. Bu sene hiç görmediğimiz bir kuraklık var. İşte şu mantarı az önce söktüm. Acaba dedim. Önce şöyle bakınca pek benzetemedim. Acaba balkadın mantarı. Bunlar sonradan çıkmış tazeler. Şurada da bir şeyler var. Şu çam fidanının dibinde. Hatta şuraya doğru bakacağız, bir şeyler var burada. Önce tereddüt ettim. Bu mantarlar olabilir mi, olamaz mı? Öncekileri kurumuş olarak görünce.
Hatta şuradakileri görelim. Bakın. Şurada birkaç tane var. Yeterince büyümüşler. Sağlam mı bilemiyorum tabi. Oraya yaklaşacağız. Öncesinde şu var. Ve bunun altında bir tane gördüm. Evet, sadece bir tane var. Şöyle yaklaşalım mantara. Sesi duyuyorsunuz. Taze gibi mantar. İnşallah sağlamdır. Evet, kökünü iyi kesememişik. Sağlam, sağlam, güzel. Bakın. Şu dönem için harika. Balkadın mantarları çam fidanlarının yakınlarında da çıkabilir. Tabii çam mantarı değildir. Meşeliklerde çıkabilir, çayırlarda çıkabilir, çalılıklarda çıkabilir. Bunlar da herhalde geçtiğimiz seneden sonra yeni yılda iki bin yirmi üç yılında şu an için geçen sezonun mantarları olarak görebileceğim son mantarlar. Bakın şimdi şunu aldıktan sonra şuradaki öbeği göstereceğim. Görmeye değer. Görmeye değer çok güzel bir öbek var şurada. Bugün yirmi iki Ocak iki bin yirmi üç. Bu kadar beklemiyordum. Sadece üç hafta öncesinden bıraktığımız küçük mantarlar vardı. Onları görmek için gelmiştim. Onlar kurumuş tabi. İşte bakın. Var mı böyle bir güzellik? Sanki kanlıca mantarı gibi. Şöyle çam yapraklarının, çam dallarının altında öbek şeklinde çıkmışlar. Bana kanlıca mantarının bulunuşunu, görüntüsünü hatırlattı bu. Evet, mantarlarımızı almaya başlayalım.
Bazen mantarların yeri kolay olur. Bazen de böyle uğraştırır. Kökünü biraz zor buldum. Geride kalmış. Geride kalmış. Bunlar sağlamsa, sağlamsa hemen hemen sağlam. Sadece kökünde biraz biraz kurtlar işlemeye başlamış. Mantarın görünüşü çok sağlam. Başta tereddüt ettim. Görünüşleri biraz farklı mantarların. Burada sıkışıp kaldıkları için mi? Yoksa tam olarak şekli bu değil. Bu hale gelip de kurtlanmaması bile çok zor ya. Bir el kadar olmuşlar böyle. Yetişkin bir insanın eli kadar. Şunu da alalım. Nasıl burada bu kadar sağlam kalabilmişler? Bu da kurtlanmaya başlamış fakat sanırım kökleri kurtlu. Bu mantarlar geri kalan kısımlar işimizi görür. Bunları görmek bile yeter. Evet. Evet, evet. Bir tane şuradaki var. Bozulmuş olabilir mi? Bakın şu mantarları çam. Çamların içerisinde. Evet, o da bozulmaya başlamış. Ama diğerleri çok güzel. Görüntüsü çok güzel. İşte mantar, işte gömü. Gömüyü bulduk. Bakın şu güzelliklere, var mı öyle bir şey? Bu mantarın üst tarafında normalde sıra var. Şu an için yok orada. Sadece birkaç tane küçük mantar gördüm kurumuş. Tesadüf gördüm bunları. Tesadüf gördüm. Çok da güzel oldu. Şöyle son son mantarları görmek, sezonu bunlarla kapatmak benim için çok güzel. Mantarı koklayan adamlar, mantar manzaraları, işte mantarlar. yirmi iki Ocak iki bin yirmi üç itibarıyla ormanda beni bekleyen mantarlar, mantarı koklayan adam. Harikasınız.
Şurada mantar gördüm. Bir yaklaşıp bakacağım. Sağlam gibi görünüyorlar. Burası sıra. Mantar sırası buraya kadar geliyor. İşte sıranın sonunda gördüğüm mantarlar. Bakın. Evet, şunu aldık. Sağlamsa çok güzel. Sağlam gibi. Evet, hareket bu.